Yüzüm geçmişten kalan Aşka tarif yazdıran Bir ala turka hüzün Yüzün kıyıma vuran Anne karnı huzuru Çocukluğumun sesi Senden bana Şimdi zamanı sızdıran kim artılmamış aşkın sessizliğe yakın Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu Yorulmuşsun hakkını almış yılların aşımsın Elfida Beni fark etme sakın Omzumda bırakma Hüküm dünyaya yakın Elfida Hep aklımda kalacaksın